Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabından bahsedeceğim. Ee, şimdi bu hesap e, sadece genel bütçeli idarelerde kullanılıyor arkadaşlar. İlk önce bu bilgiyi bir yere not etmenizi tavsiye ederim. Şimdi biliyorsunuz e, bazı illerde pansiyonlu okullar var. İşte burada kalan öğrencilerin bir kısmı parasız yatılı, bir kısmı paralı kalıyor. Ee, orada e, kalan, geceleri orada kalan öğretmenler olabilir vesaire. Onların bir kısmından öğlen yemeği yiyorlarsa, kahvaltı yapıyorlarsa vesaire onlardan para da alınabiliyor arkadaşlar. E, bununla ilgili kullanılan bir hesap. Normal olarak okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğu için sadece genel bütçe idarelerde kullanılıyor. Neymiş bu okulların gelirleri? E, diyor ki her yıl bütçe kanunuyla tespit edilerek paralı yatılı öğrencilerden alınacak ücretler. Mesela size şöyle bir örnek göstereyim. Bu mesela Pursaklar e, Fen Lisesi'nin. Mesela diyor ki iki bin yirmi yılı için pansiyon ücreti üç bin altı yüz altmış altı T L'dir. dört eşit taksitle ödenebilir. E, bunlar var. İşte parasız yatılı öğrenciler için arkadaşlar devletin verdiği paralar var. Hani e, devlet o okullara. Mesela diyelim ki Pursaklar Fen Lisesi'nde on tane paralı yatılı öğrenci kalıyor. Bunlardan paralar alınıyor zaten. Diyelim on sekiz tane parasız yatılı kalan öğrenci var. Devlet diyor ki bu on sekiz öğrenci için diyor ben o okula şey göndereceğim, para göndereceğim, rahat olsun, ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Bir üçüncüsü işte burada kalan dediğim gibi öğretmenler, memurlar vesaire var. Yani burada gidip yemek yiyebilme imkanınız varsa bunlardan alınan yemek ücretleri arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. E, diyelim ki Pursaklar Fen Lisesi'nin e, okul pansiyonlarına toplanan parası çok e, yüklü meblağda. Ama örnek veriyorum Hakkari Çukurca'daki bir pansiyon okulunki o kadar yüksek değil. Ne yapabiliyor? Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir talimat verebiliyor Pursaklar Fen Lisesi'ne. Ee, senin hesabında e, kullanabileceğinden çok daha fazla bir miktar var. Bunun on bin T L'sini e, Çukurca'daki pansiyonlu okula gönder. Onların para ihtiyacı var gibi e, talimatta para aktarabilirler arkadaşlar. Bir de normal olarak e, bu okul pansiyonları hesabından harcanan paralar var arkadaşlar. Bunlardan fazla yer ödendiği anlaşılanlar olursa yüz kırk kişilerden alacaklar hesabına katılacak. Ee, işte burada şu A B C bendinde belirtilen arkadaşlar şu tahsilatları yüzde seksen sekizi e, şurada da yazdı zaten arkadaşlar. Bu tutarların A B C bendindeki tutarların yüzde seksen sekizi üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabına yazılıyor. Ve o okul kendi ihtiyaçlarına bunu harcıyor. yüzde on ikisini ise bu yaptığı tahsilattan yüzde on ikisini ise üç yüz otuz üç emanetler hesabını alıyor ve daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Saymanlığı'na, Ankara'daki Merkez Saymanlığı'na gönderiyor. Merkez Saymanlık ne yapıyor arkadaşlar? Bu kendisine gelen paraları yine ihtiyacı olan okullara dağıtıyor. E şimdi gelin bunların e, tabii bu okul pansiyon paralarından avans verilebiliyor, kredi açılabiliyor ki bunun bir e, sorusu da var. Onu da şimdi beraber çözeceğiz. Dediğim gibi e, okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olduğu için sadece genel bütçe idarelerde, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda kullanabiliyor arkadaşlar. Şimdi gelin örneklerimize başlayalım. Bu arada şunu diyeceğim. Hani üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabını şimdi bir anlatmaya başladık mesela. Aslında ne yapıyor? Ee, okul pansiyonlarından toplanan gelirleri yine o okulun veya bir başka ihtiyacı olan okulun e, muhtelif ihtiyaçlarını, işte kırtasiye malzemesi olabilir, çatal kaşık takımı olabilir, perde olabilir, mefruşat ürünleri vesaire kullandırıyor arkadaşlar. Bunu da baktığınız zaman aslında beş bin on sekiz sayılı kanunun şu bütçe ilkeleri başlıklı ve on üçüncü maddesi var arkadaşlar. Burada diyordu ki belirli gelirlerin belirli giderlere tahsis edilmemesi esastır. Hani bana soracak olursanız aslında bu üç yüz otuz iki okul pansiyonları bunun bir istisnası gibi. Çünkü toplanan paralar, okul pansiyonlarından toplanan paraları e, birebir yine e, o ihtiyaçlarda kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki okul pansiyonlarından tahsis edilen paralar yine bu okulun veya farklı pansiyon okulların ihtiyaçlarına giderilecek. E, buna da izin veren kanun arkadaşlar dediğimiz gibi iki bin altı yüz doksan sekiz sayılı arkadaşlar okul pansiyonları kanunu var. Hani bütçe kanunu da sonuçta bir kanun. Diğer kanun izin verdiği için bence tabii herhangi bir sıkıntı yok bu anlamda. Şimdi gelelim örneklerimize başlayalım. Diyoruz ki Merzifon Yatılı Lisesi muhtemedi tarafından bu A B C bendinde belirtilen paralar arkadaşlar muhasebe yetkilisi muhtemetleri tarafından e, tahsil edilebiliyor. Muhasebe yetkilisi muhtemetlerini e, hatırlıyorsunuz diye tahmin ediyorum ama hani ben yine de size e, şuradan bulup göstereyim. beş bin on sekiz sayılı kanunu da hatırlarsınız vardı arkadaşlar. Şöyle hatırlayın arkadaşlar, beş bin on sekizin altmış birinci maddesinde muhasebe yetkilisi adına ve hesabına para ve parayla ifade edilen değerleri geçici olarak almaya, vermeye ve göndermeye yetkili olanlar muhasebe yetkilisi muhtemedidir. Bu işte pansiyonlarda bu yemek ücretlerini toplayan personel de muhasebe yetkilisi muhtemedi arkadaşlar. Bunları topladıktan sonra hani ben size o kadar önemli değil diye söylemedim ama en geç iki iş gününde arkadaşlar bağlı olduğu mal müdürlüğüne veya muhasebe müdürlüğüne, çoğunlukla mal müdürlüğü oluyor, yatıracak arkadaşlar. Şimdi örneğimize devam edelim. Bu ara biraz hastayım arkadaşlar. Hani sesim eğer tuhaf geliyorsa e, diğer videolara göre hepinizden özür dilerim. Şimdi Merzifon Yatılı Lisesi Muhtemedi tarafından paralı yatılı öğrencilerden tahsil edilen pansiyon ücretleri veya diğer görevlilerden, bu işte öğretmenlerden, hizmetlilerden yemek parası olarak tahsil edilen hiç fark etmez on bin T L pansiyon ücreti mal müdürlüğünün veznesine yatırılmıştır. Şimdi ne yapacak arkadaşlar burada mal müdürlüğü? Kasasına bir para girişi oldu. yüz kasa hesabı on bin T L diyecek. Kuralımız neydi? Yatan bu paranın yüzde seksen sekizi üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabına alınacak. Yine o okulun ihtiyaçları için kullanılacak.
üç yüz otuz üç emanetler hesabına ise bu tutarın yüzde on ikisi alınacak ve daha sonra bu ne yapılacak arkadaşlar? Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Saymanlığı'na üç yüz otuz üç emanetler hesabına borç, beş yüz on bir muhasebe birimleri arası işlemler hesabına alacak kaydıyla gönderilecek. Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Saymanlığı da beş yüz on bir muhasebe birimleri arası hesabına borç, üç yüz otuz üç emanetler hesabına alacak kaydıyla kayıtlarını alacak. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar sekiz yüz bütçe gelirleri hesabı kullanılmadı. Sebebi de şu, e, dediğimiz gibi burada e, belirli gelirler aslında bir nevi belirli giderlere tahsis edildiği için birebir burada şey kullanılmıyor. Hani bu aşamalarda sekiz yüz bütçe gelirleri kullanılmıyor. sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını ne zaman kullanılacak arkadaşlar? Birazdan göreceğiz. Diyelim ki bir bardak alınıyor, işte perde alınıyor falan, damga vergisi kesiliyor. Hani damga vergisi damga vergisi arkadaşlar genel bütçeye ait bir gelir olduğu için o tarz durumlarda sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını kullanacağız. Fakat burada yapılan herhangi bir harcama da söz konusu değil. Tahsis edilen bir para var. O yüzden yüzde seksen sekizini üç yüz otuz iki hesaba, yüzde on ikisini de e, üç yüz otuz üç emanetler hesabını al- alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra deniliyor ki e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatı üzerine Merzifon Yatılı Lisesi'nin bu okul pansiyon ücretlerinden üç bin sekiz yüz T L'sini Çukurca'daki e, mal müdürlüğüne, Yatılı Lisesi pansiyon okuluna göndermesi için talimat verilmiştir. Merzifon Mal Müdürlüğü ne yapacağız arkadaşlar? üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabına borç, beş yüz on bir muhasebe birimleri arası e, işlemler e, hesabına arkadaşlar alacak diyecek. Burada hem Merzifon Mal Müdürlüğü hem de Çukurca Mal Müdürlüğü genel bütçeli bir idare olduğu için üç yüz yirmi beş nakit talep ve tahsil hesabıyla birbirlerinin nakden para aktarmalarına gerek yok. beş yüz on bir hesap aracılığıyla arkadaşlar ne yapıyorlar? Hesaben para aktarıyorlar. Aslında e, nakit bir tutar bir yere aktarılmıyor. Hesaben aktarılıyor. Çukurca Mal Müdürlüğü ise ne yapacak arkadaşlar? E, bu sefer o beş yüz on bir hesabı borcundan çalıştıracak. Daha sonra bu gönderilen para okul pansiyonlarında harcanması için gönderildiği için üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabına da alacak diyecek arkadaşlar. Dediğim gibi burada herhangi bir e, alım vesaire söz konusu olmadığı için sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını kullanmadı. Daha sonra dedik ki Merzifon Yatılı Lisesi'nin camı kırılmıştır ve e, cam tamir ettirilmiş ve camcıya bin T L ödenmiştir okul pansiyonları hesabına arkadaşlar. kırk T L'de damga vergisi kesintisi vardır. Şimdi biz normalde bunu e, mesela o okulun e, kırılan camının genel bütçedeki normal şartlarda muhasebe kaydını yapsaydık nasıl yapacaktık? altı yüz otuz giderler hesabına borç bin T L diyecektik. Şu kayıtları yine yapacaktık. Ayrıca sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabına alacak bin T L diyecektik. Fakat dediğim gibi bu okul pansiyonu hesabını arkadaşlar tek bir istisna hariç E, onu birazdan göreceğiz. sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabını kullanmıyoruz. Ne yaptık? E, okul pansiyonları hesabı da aslında bizim için emanet karakterli bir hesap. E, diyelim ki burada on bin T L'miz vardı. bin T L'sini harcadık artık. Hani yüklenicinin bu camcıya para aktardık. O yüzden on bin T L'den bin T L azaltıyoruz arkadaşlar. üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabına borç dedik. üç yüz yirmi beş nakit talep ve tahsisler hesabına kırk T L kesintiden sonra kalan dokuz yüz altmış lirayı yüklenicinin bu camcının hesabına aktardık arkadaşlar. kırk T L damga vergisi genel bütçeye ait bir bütçe geliri olduğu için arkadaşlar. Ne yaptık? Hem altı yüz gelirler hesabını hem de sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını e, şurayı yanlış yazmışım. kırk T L arkadaşlar ne yaptık? E, bütçe geliri olarak yazdık. Devam edelim. Dedik ki Merzifon Yatılı Lisesi'nin okul pansiyonları hesabından kırtasiye malzemesi alınması için Muhtemet Mesut Bey'e iki bin T L avans verilmiştir. Şimdi bu tarz e, üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabından arkadaşlar avans verilirken yüz altmış iki bütçe dışı avans ve krediler hesabı kullanılıyor. Ben, siz, e, ben size hep diyorum arkadaşlar, bu muhasebede hesapları çalışırken şu hesabın ne için kullanıldığını hani bilmenize fayda var. Sınavlarda da soruluyor. Bakın yüz altmış iki bütçe dışı avans ve krediler hesabına baktığımız zaman hangi durumlarda kullanılıyormuş? Diyor ki maddi duran varlık hesaplarıyla ilgilendirilmeksizin yüklenicilere verilen avanslar. Maddi duran varlıklar neydi? İşte iki yüz elli iki binalar, iki yüz elli dört taşıtlar. Burada zaten iki yüz elli dokuz yatırım avansları diye bir hesap var arkadaşlar. Maddi duran varlıklarla ilgili bir avans verecekseniz iki yüz elli dokuz yatırım avansları hesabını kullanırsınız. Bakın okul pansiyonlarına ait verilen avanslar da diyor yüz altmış iki bütçe dışı avans ve krediler hesabında izlenir. O yüzden ne yüz altmış iş avans ve krediler hesabı ne yüz altmış bir personel avansları arkadaşlar. yüz altmış iki bütçe dışı avans ve krediler hesabını kullanarak borç üç yüz yirmi beş nakit talep ve tahsil hesabını alacak dedik. iki bin T L'yi Mesut Bey'in hesabına aktardık arkadaşlar. Burada henüz bütçeden çıkan e, tutar da dediğim gibi avanslar ilk verilirken arkadaşlar sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabı bu anlamda kullanılmıyordu. O yüzden burada da ne yapmadık? Kullanmadık. sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabını. Daha sonra dendi ki e, Mesut Bey e, bin sekiz yüz T L bu yatırılan iki bin T L'den bin sekiz yüz lirasını kırtasiye malzemesini aldığına dair kanıtlayıcı belgeleri muhasebe birimine teslim etmiş olup kalan iki yüz T L'yi de vezneye yatırmıştır. Şimdi e, ne yaptık? üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabında arkadaşlar kaç lira azaldı? bin sekiz yüz liramızı harcadık. Diyelim ki on iki bin liramız vardı. bin sekiz yüzünü harcadığımız için geriye on bin iki yüz lira kalacak. üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabını bu sefer borcundan çalıştırdım. bin sekiz yüz T L azalttım. yüz altmış iki bütçe dışı avans ve kredilerde kaç lira vardı? iki bin T L. bin sekiz yüz liraya kırtasiye malzemesi almıştı Mesut Bey. O yüzden bu aşamada yüz altmış iki hesabı bin sekiz yüz T L alacağından çalıştırarak kapattı. Burada şimdi bir mal alımı olduğu için arkadaşlar e, burada biz bu mal alımını da muhasebe kayıtlarımıza göstermek zorundayız. Çünkü niye? E, Muhasebe kayıtları arkadaşlar gerçeğe e, uygun durumu göstermelidir. Bu yüzden ne yaptık? yüz elli ilk madde ve malzeme hesabına borç, altı yüz gelirler hesabına alacak kaydıyla bu kırtasiye malzemesinin e, muhasebe kayıtlarına giriş kaydını yaptık arkadaşlar. Çünkü bu kırtasiye malzemesinde bizim muhasebe kayıtlarımızı izlememiz gerek. Dikkat ederseniz yine bu aşamada sekiz yüz otuz bütçe giderleri veya sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını kullanmadık. Devam ettik. iki yüz T L harcamadığı iki yüz T L'yi de vezneye yatırmıştı muhtemet. Bu aldığı iki bin T L'lik avans tutarında ne yaptık? yüz kasa hesabına bir para girişi olduğu için iki yüz T L artırdık. yüz altmış iki hesabı bu sefer iki yüz T L alacağından çalıştırarak bakın burada bin sekiz yüz T L çalıştırdık. Burada iki yüz T L çalıştırdık. Toplam iki bin T L. Zaten en başta da iki bin T L vermiştik. Böylece de muhasebe kaydımızı tamamladık. Daha sonra deniliyor ki mal müdürlüğüne yapılan denetimlerde okul pansiyonları hesabından Muhtemet Hakkı Bey tarafından elli T L yersiz ödendiği anlaşılmıştır. Yani e, okul pansiyonları hesaplarında diyelim ki arkadaşlar on bin lira olması gerekirken Muhtemet Hakkı Bey bunu yersiz birine fazla da ödemiş olabilir vesaire. elli T L eksilmiş. O yüzden Hakkı Bey'den bizim neyi almamız gerek? elli T L'yi alarak tekrar okul pansiyonları hesabına koymamız gerek. Bu yüzden ne yaptık? yüz kırk kişiden alacaklar hesabına borç, üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabını alacağını da elli T L dedik. Burada dikkat ederseniz üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabı herhangi bir daha Hakkı Bey'den para tahsil edilmemesine rağmen arkadaşlar ne yaptık? Okul pansiyonları hesabındaki parayı kaydi olarak yerine koyduk. Çünkü idare olarak, devlet olarak sistem diyor ki sonuçta bu okul pansiyonları hesabından yersiz harcanan bir elli T L var. Ben bu elli T L'yi hemen bu okul pansiyonları hesabını yerine koymalıyım. Yani o okula hemen vermeliyim. Daha sonra ben e, Hakkı Bey'den bu parayı yüz kırk kişiden alacakları hesabıyla bir şekilde zaten tahsil edeceğim. Bunun benzeri hatırlarsanız arkadaşlar, hatırlarsanız arkadaşlar şöyle bir örneğimiz vardı. Mesela vergi dairesine şu maddeyi okuyun size zahmet. E, vergi dairesine borcunuzu yatırmaya gidiyorsunuz. Yatırıyorsunuz bin T L tahakkuklu borcunuzu. E, fakat e, bunu veznedar zimmetine geçiriyor. Daha sonra bu tespit ediliyordu. Ne yapılıyordu? yüz kırk kişilerden alacaklar hesabına borç, diyelim ki yüz yirmi gelirlerden alacaklar hesabına alacak. Sizin borcunuz otomatikman düşüyordu. İşte sekiz yüz beş gelir yansıma hesabına borç, sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını da alacak. Burada mantık benzer. Direkt kişiyi elli T L borçlandırıp daha sonra hani, e, tahsil edeceğiz bunu. Fakat okulun parasını otomatikman ne yapıyoruz? elli T L yerine koyuyoruz. Burada personelden bu parayı tahsil ettiğimiz zaman da arkadaşlar yüz kasa hesabına borç, yüz kırk kişiden alacaklar hesabını alacak kaydı yapıyoruz. Dikkat ederseniz burada bütçe gelirleri hesabını kullanmıyoruz tahsilatta. Neden? E çünkü üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabının kullanımlarında hani damga vergisi vesaire vergiler hariç sekiz yüz bütçe gelirleri hesabı kullanılmadığı için buradaki tahsilatta da arkadaşlar sekiz yüz bütçe gelirleri hesabını kullanmıyoruz. Kişi borcunda zaten e, yönetmekte şöyle diyor arkadaşlar, e, tahsilinde bütçeye gelir kaydedilmek üzere. Mantığı da şu. Diyelim ki size e, Kasım ayı maaşında elli T L fazla ödendi. Sizden bu tahsilat edildiği zaman arkadaşlar işte yüz kırk şen alacaklar hesabına borç, işte diyelim ki en basit şekliyle altı yüz gelirler hesabına alacak deniliyor. Ee, eğer tahsilat yapıldığı zaman sizden bütçeye gelir kaydediliyor. yüz kasa hesabına borç, yüz kırk hesabı alacak, sekiz yüz beşe borç, sekiz yüz alacak diye yapılıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü maaş ödemelerinde altı yüz otuz giderler hesabına borç ve sekiz yüz otuz bütçe, altı yüz otuz giderler hesabına borç, sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabına borç deniyor arkadaşlar. Maaş ödemelerinde sekiz yüz otuz bütçe giderleri kullanıldığı için tahsilatında da ne yapılıyor? Bütçe giderleri hesabı kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar e, okul pansiyonları hesabında sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabının kullanıldığı tek örneği göreceğiz. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi yılı bütçe kanunu dayanarak parasız yatılı öğrenciler için bir milyon T L tahakkuk ettirilmiştir. Yani bütçede diyor ki yani ben bu bir milyon T L'yi e, Milli Eğitim Bakanlığı işte seksen bir ildeki pansiyonları okullara dağıtsın. Ne yapıyor arkadaşlar? altı yüz otuz giderler hesabını ve sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabını borç. Bu tutarın bir milyon T L'nin yüzde seksen sekizini üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabını, üç yüz otuz üçe de yüzde on ikisini alıyor arkadaşlar. üç yüz otuz üç emanetler hesabını alıyor. Dediğim gibi burada hani bütçeden birebir yapılan bir harcama olduğu için hani daha okul pansiyonları hesabından yapılan bir harcama yok. Burada bütçe kanununa göre yapılan bir harcama olduğu için bütçe giderleri hesabını ne yapıyoruz? Otomatikman kullanıyoruz. Dediğim gibi okul pansiyonları hesabında sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabının kullanıldığı tek durumda zaten budur. üç yüz otuz iki okul pansiyonları hesabı ile ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.